O kadar yakın ki. Şimdi arabayla gelsem 2 dakikada gelirim. Yürüyerek gelsem, ama yürüyerek gelmem. Arabayla gelirim şimdi. Çocuğunuz da yorulmasın. Evet. Burada tedavilerine başlarız. Anne sözü dinleyebilir. Her zaman anne sözü dinler ondan sonra. Peki ne yapıyor da dinlemiyor? Yani ne diyorsunuz? Ne yaramazlık yapıyor da sizin lafınızı dinlemiyor? Ne kadar ayıp ya. Böyle çocuklar kalmış mı da? Kalmış. Sizin çocuğunuz demek ki kalmış öyle. Dinlemesi lazım. Anne sözü dinlemeyen çocuk hiçbir şey dinlemez. Sonra o çocuğunuz büyüyünce onun çocukları da onu dinlemez ha. Evet.